Evet, hızlıca AYT netlerimi gösteriyorum. Özdebir 70'li açtık. Töder 69-75. Devam ediyoruz. Burada bir parafta 71.5'umuz var. Sonra bir Özdebir'de 76-25'e çıkmışız. Devamında bir düşüş var. Bilgi Sarmal'ın kurumsal denemesinde 68 yapmışız. Supara'da 72-75. Bu netler ilk baştaki netlerin böyleydi açıkçası. Orijinalde 68 civarı bir net. Sonra hafiften yükseliş başladı. Özdebir'lerde 73-74 o civarlara çıkmışız. 3D'nin ilk denemesi 72.5 gelmiş. 3-4-5'te 75-25 gelmiş. Apotemi'nin Türkiye geneli görüyorsunuz. Burada Özdebir'de güzel bir 79'a birimiz var. Keza Bilgi Sarmal'da da güzel bir net strateji. Bunlar Paraf'ın alt yayınlarıydı. Bir 79'a bir daha yapmışız. Yine güzel bir Özdebir neti, bir yanlış bir boş sanırım. Endemik farklı bir denemeydi. 75 net. 3D'nin Türkiye genel denemesi ve 3-4-5'in son denemeleri. Töder'de bir 73-75 yapmışız. Buradaki son denemelerin hepsi çok zordu. Bu 73'ler, 74'ler, 72.5 inanılmaz zor bir çap denemesi vardı. Bu zaten olay yaratan Özdebir'di. Burada Apotemi kurumsalı fulllemişim. Tek fulllediğim deneme buydu. Evet, son denemelerim de böyleydi.